dokuzdan beri seminerdeyiz. Gerçekten faydalı şeyler var. Ama şimdi geldik son roundu. Nedir? Kaleci. Sizlere fazla anlatmaya gerek yok. İçinizde kaleci olmayanlar var, kaleci antrenörü olmayan arkadaşlar var, teknik direktörler var, yardımcı antrenör var. Ama her şeye rağmen yine de sizlerin bilmesi gereken konular var. Yani biz mesela yedek kulübesinde kalecimiz hata yaptığı zaman, işte burada Hasan abi var, benim duayenim. Hasan abinin de yedekliğini yaptım, yedek kaleciliğini yaptım yıllar önce. Mustafa kardeşim var, Mehmet kardeşim var, şu anda isimleri aklına gelmeyen. Baktığımız zaman hemen hoca böyle bakar, teknik direktör hata yaptığı zaman kaleciye. Biz de saklanırız. Sanki biz yaptık hatayı ya da yaptırdık. Onun için kalecilerin çok çalışması gerekiyor. Çünkü kalecinin arkadaşlar bir takım kurarken önce ne kuruyoruz? Önce diyoruz ki atanımla tutanım iyi olacak diyoruz değil mi futbolda? Felsefe bu. Atanım iyi, golüm attım. Tutanım da çok iyi, bir puan cebimde. Onun için kalecinin ayrıca bir özelliği vardır. Yalnız adamdır, üç direk arasında. yedi otuz iki, iki kırk dört boy. on sekiz iki dokunulmazlık bölgesi. Dokunulmazlık bölgesi olduğu için de ama maalesef futbol her geçen gün artık buranın şu içi kadar girdi biliyorsunuz. Stoperler buralarda. Kalecilerimizin gün geçtikçe ayak tekniği, kaleci tekniği daha iyi olması gerekiyor. Ve bu nedenle çok çalışması gerekiyor. Benim çalıştığım takımlarda birinci ligde çalışırken, ikinci ligde çalışırken hocalarım derdim ki hocama, teknik direktöre, ya hocam kaç dakika kaleci bende derdim. Derdi ki yarım saat Beko sende derdi. Tamam hocam derdim. on dakika sonra Beko kaleci gönder. Çalışamaz. Ne yaptık sonra? Özel çalışma aldık. Akşam üzeri idman varsa sabah idmanına kaydırdık. Sabah varsa akşama aldık özel çalışmayı. Kalecinin çok çalışması gerekiyor kardeşlerim. Ya hocalarım o kadar önemli ki kale burası gerçekten çok önemli. İyi bir kalecin varsa maçı kazanırsın. İşte Avrupa Şampiyonası'nda İtalya'nın kalecisi. Değil mi? Gördük yani. Atanı da tutanı da çok iyiydi. Nitekim kupayı kazandılar. Onun için biz kaleciler, biz diyoruz bak, biz kaleciler, kaleci antrenörleri demiyorum. Kaleciler dünya görüşü farklıdır kardeşim. Herkesi sevgiyle kucaklar. Doğru mu? Ben kaleciyim. Kendi oyuncu arkadaşlarım var, rakip takım var. Herkes ne yapıyorum? Kucaklıyorum ya. Sevgiyle kucaklıyorum.
Ama bize hiç kimse yardımcı olmuyor. Gol yediğimiz zaman dönüyor, hele bu yenir mi diyor. Hep yalnız adamız. Onun için bizim çok çalışmamız gerekiyor. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çok çalışmamız gerekiyor. Kaleci, işte kalecimizde aradığımız artık şu günümüz futbolunda bir seksen yedinin üzerinde bir doksan bunlar aranıyor. Bizim zamanımızda boy önemli değil. Refleks çok önemliydi. Yan toplar işte. E, şimdi döndü futbol artık daha çabuk oynanmaya başladı. on sekizin içine girdi. Altı pasın içine kadar girdi. Onun için ayak tekniklerim her iki ayağımızda çok iyi olması gerekiyor. Çok çalışması gerekiyor kaleciler. Özellikle Alperen arkadaşımız Kızılcıbölük kalecisi. Tamam mı? Mustafa Hocam da çalıştı kendisiyle. Burada Ali Müslüm Hocam varsa o da belki çalıştı. Duvar çalışmaları çok önemli. Yani futbol takımından ayrı ama sizden ricam hocalarım, teknik direktörler, yardımcı hocalar mutlaka kalecilerimizi şartlar ne olursa olsun mutlaka pas oyununa sokun. altıya üç mü oynuyorsunuz? yediye iki mi oynuyorsunuz? Ne oynarsanız oynayın. Pas oyununu mutlaka kalecileri sokun. Onları ayrı bırakmayın. Onlar zaten çalışıyor. Sizden bir tek ricam bu. Bu konuda gerçekten anlaşalım yani. Gelelim şimdi biraz arkadaşlar hazır şu anda. Biraz çalışalım çünkü sıcak, çok sıcak. Bunaltmayayım size. Yola gidecek olanlar var, antrenman olanlar var. Ben de buradan antrenmana gideceğim. Hemen Mehmet Hocam yavaş yavaş geçin. Önce top tekniğiyle başlıyoruz arkadaşlar. Oyna. Evet. Al topunu. Evet. Paslar iyi gelmesi lazım. Ayak tekniği çok önemli. Yani pas oyunu. Evet. Geldi. Sol ayak, sağ ayak. Evet. Alperen. Heyecanlanmayalım. Mehmet heyecanlanma. Evet. Geldi. Evet. Heyecanlanma. At oradan top. Evet. Yerden alıyorum. Alıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, kalecilerimizi eğitirken tutuşlar çok önemli. Burada aldım böyle tutmak yok. Ya da böyle tutmak yok. Böyle tutmak yok. Tamam mı? Attım Mehmet'e bakın. Bu. Doğrusu bu. Evet. Doğrusu bu. Geldim. Blokaj. Evet. Kimisi mesela hata yapıyor Mehmet Hoca. Bu değil. Mutlaka elimiz. Evet. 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 Tuttuk. Hep elimiz W arkada. Parmak uçlarımla. Gidiyorum, uzanıyorum. Geldim, uzandım. Hep açıyı kapatarak. Evet.
Yani çalışmanın bir sürü istediğiniz zaman bulabilirsiniz. Yani ille şekil koymanıza gerek yok. Hem burada ısınmalar çok daha fazla. Çünkü bizim önce otuz beş otuz altı dereceyle başlıyor sıcaklığımız. Isınmaya başladıktan sonra otuz sekiz otuz sekiz buçuklara çıkıyor. Ve bunu maçın devre arasında, maçın devre arasında mutlaka korumamız lazım. Nedir? Açacağız. Açma gel. Herkesin bir yoğurt yiyişi var tabii. Şimdi bunları yaptık. Atıyorum. Yaratabilirsiniz. Aldım hemen. Dört tane yapayım. İki sağ iki sol yapsınlar. Mesela biraz önce ne yaptık? Bir sağ bir sol yaptık değil mi? Bir sağ bir sol yaptık. Kısa kısa al topunuzu. Getir bana. Getir getir çabuk. Ver ver oradan yeşil topları ver. Her iki taraf. Her iki taraf. Git mesela. Git bir tane gösteriyoruz. Geldi. Açıyı kapatarak önde. Bu değil Mehmet. Bu değil. Geldim burada devirdim. Devirdim arkadaşlar. Sağ tarafa mı gideceksem çok çok bakın açıyı kapatıyorum. Burada bunu yaparsam golü yedim demektir. Ama burada çok çabuk gidersem topa hamlemi yapar çabuk diyerek daha iyi olur. Şimdi bir tane yapıyoruz. Gitti. Git dokun. Gel şimdi çok çabuk. Geldim. Bu. Aferin. Şimdi oradan gittin. Gittin oradan. Evet geldim. Bu. Güzel. Bunun gibi tamam mı arkadaşlar? Geç oğlum. Bir de sen de göstereyim. Evet. Bravo. Başla arkadaşlar. Bravo. Evet. Geldim. Geldim. Evet. Hemen diğeri. Evet geldim. Arkadaşlar bu. Yani değişik çalışma şekilleri var. Fazla detaya girmeye gerek yok dedim. Şimdi biraz sonra Mehmet gel. Bunu mesela çizgiyi koyabilirsiniz. Burada çizgide reaksiyon çalışması. Bu koordinasyon değil, reaksiyon. Geldim, hocanın sesini kulak verdim. Bakın bekliyorum. Hop dedi, ani dönüş, tamam mı? Yani dokunuyor, geriye dönüş. Çok çabuk topun karşısında hamlesini yapıyor. Bunun gibi çalışmalar var. Mesela koy Metin, şey, üç tane koy. Mehmet üç tane koy. Hayır hayır.
Dön şimdi, dön sırtına. Sadece kulağın bende olsun. Sadece hop. Hayır, dokunuyorsun, temas ediyorsun. Hop. Evet, döndün. Bu. Tamam mı? Evet, devam et ikisinde. Evet, hop. Evet. Evet, güzel. Alkış Mehmet Hoca'ya. Evet. Bu. Yani arkadaşlar hep bakın ne yapıyorlar?
Mehmet Hocam oynayacak mı bu sene?
Ben o Bal Ligi'ni hazırlıyorum. Yani burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Kalenin içindeyim bak. Nedir? Buradayım. Çok çabuk dönersem, bak döndüm, çok çıkıyorum topa. Hamlemi yapabilirim. Çok basit yani. Ama tabii bunu beş on yaş grubunun bunlar değil. Orada farklı. Orada genelde ayak tekniği, top tekniği, tutuş, tutuş, tutuş. Onlara bu. Sıçrama yaptırmıyorsun, atlama yaptırmıyorsun. Koordinasyon yaptırabiliriz. Sıkı yaptırabiliriz. Slalom yaptırabiliriz, tamam mı? Ama diğer çalışmalara girmeyin. O oyun oynamak ister. Hep oyun oynamak ister. Evet, gel Mehmet, şey, Alper abi. Bunun çabukluğunu kazandırmak için gel böyle. Gel şimdi. Onu geç. Çabukluğunu kazandırabilmek için kısa kısa. Bir sağ bir sol. Evet. Gitti çok çabuk. Evet geldim. Çok çabuk. Geldim. Evet. Geldim. Evet. Bu. Şimdi uzuyorum. Evet. Uzuyorum. Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın. Geldim. Evet. Geldim. Tersine. Evet. Geldim. Tersine. Geldim. Atlatırsın böyle. Atlar ama.
Alkış. Atlattı.
Yani bunun değişik bunlar engeller var. Şimdi fazla sıcakta bunu çocukları yormayın. Hazır değil. Şey, fiziksel anlamda hazır değil. Arkadaşlar ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Murat Hocam, sen de burada. Nerede o? Hocam yeterli bu kadar. Çok sıcak. Vallahi sıcak.
Hocam bravo. Ağzına sağlık. Ayağına sağlık.
Mustafa Hocam beğendin mi?
Süper.
Verebilirim.
Mehmet Hocam. Mehmet ölecek şimdi, ben ona üzülüyorum. Ona bir su ver.
Malzeme veriyorum size.
Bütün ekibe şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi iki hayırlı olsun.
Değil mi hocam? Çoğaltıyor. Eskiden kaleci su bulamazdı. Şimdi her yer kaleci.
Yok.
İran ya, sınırdan geliyor.
Hepimiz nerede olursa olsun ama şeyi de söyleyeyim. Yanlış yapanların kırmızı çizgi yiyen olursa şansları yok. Bunu bir daha söyleyeyim bakın. Kırmızı çizgi yiyen arkadaşlar bir daha.